Bir Ağustos ayı köydeyiz böyle, rahmetli dedemle evde oturuyoruz. Dediler ki hoca dediler yetiş efendim falancı ölüyor. Koştuk oraya, adamcağız köy yeri tabii biraz da cahillik var, zor, adam ölüyor zaten. Çoluk çocuk etrafına toplanmışlar, nefesini sayıyorlar. Adam <gasps> yapıyor, aha diyor nefes aldı diyor. <gasps> Aha bıraktı diyor. Var belki 20-30 kişi yani. İşte film seyreder gibi adamı seyrediyorlar. Adam öldü. Neyse Ağustos sıcak. Rahmetli dedem dedi nasıl yapacaksınız dedi bunu. Dediler İstanbul'dan çocukları gelecek, bekleyeceğiz. Dedi o zaman şimdiki morg yok, bir şey yok vesaire. Ev, köy evlerinin o sofaları olur ya, girişleri toprak oluyor yer. Dedi o zaman bunu dedi böyle bu toprağa koyun, hiç olmazsa toprağa değsin. Yani şu camları falan da açın, şey yapmasın, kokar yani. Bir kızı var, tabii o ölümünde acısı var ya, başladı bağırmaya. Ah dedi babacığım dedi, seni kapılara atıyorlar, ben dedi babamı kapıya attırmam dedi falan. Dedi ki kızım attırmazsan yatağında dursun, yapacak bir şey yok yani, ne yapalım şimdi, seni mi üzeceğiz yani. Aradan 2-3 saat geçti. Tabii vücut ister istemez şişmeye başladı, sıcak falan, sıkıntı başladı. Dediler ya bunu namaza yetiştirelim. Ne oluyor? Kokacak. Ya az önce çıkartmıyordun, kapının önüne koymuyordun. Ama şimdi kokacak. Değil mi? Yani bunu bir an evvel namaza yetiştirelim yani. Şimdi dünya bu ya. Bu kadar. Bu kadar. Hiçbir şey götüremiyoruz. Efendim hiçbir şeye hakim değiliz, hiçbir şeye sahip değiliz. Şimdi zannediyorsun ki evin senin, araban senin, efendim yani bağ senin, bahçe senin, hiçbiri senin değil ya. Hiçbiri bizim değil. Gözlerini kapattığın an her şey bitti. Çocuk demiş ki dede şu gözlerini bir kapat demiş be. Adam kapatmış açmış, oğlum ne oldu demiş. Ya annem dedi ki demiş, deden şu gözlerini kapatsa çok rahat edeceğiz demiş be. <laughs> Şu gözlerini bir kapatsa çok rahat edeceğiz. Çoluk çocuk belli bir zamandan sonra gözünün içine bakacak, gözlerini bir kapatsan diye. Ha? Bu dünya bu kadar. Sen şimdi onları yaşatmak için, büyütmek için ömrünü verdiğin, hayatını verdiğin, gençliğini harcadın. Şimdi onlar belli bir yaştan sonra senin gözünün içine bakıyorlar. Ah babam, ha? Ne zaman gidecek acaba? Ne zaman rahata kavuşacağız? Ne zaman idare bize geçecek? Ne zaman elimiz rahatlayacak ha? Ondan sonra da ağlamaya başlayacak. Ah diyecek babacığım be. Çamurdan olsa şu kenarda otursaydı diyecek. Ama işten geçecek. İnsan bu yani. Bu çark böyle dönüyor. Sana mahsus değil, bana mahsus değil. Bu böyle dönüyor. Onun akıllı olmak lazım. Akıllı hareket etmek lazım. Bize de kalmayacağını biliyoruz, kimseye kalmayan bu dünyanın. Ne götüreceğiz ahirete onu hesap etmek lazım kardeşim.